Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Şimdi gelelim bizim balık burcu arkadaşlarımıza. Güneş burcu, yükseleni balık burcu olan arkadaşlarımızın videosunu çekelim. Açılımını yapalım bakalım. Bu Eylül ayında bizim sevgili balıklar neler yaşayacak? Bakalım neler sizin için ön planda olabilir? Hangi konular sizleri şu an ilgilendiriyor olabilir bakalım. Evet, bazı balık balık burcu arkadaşlarımız belki maneviyata daha yönelmiş bulunabilir kendisine, böyle dualara, meditasyonlara gibi maneviyatınızın yükseldiği bir süreçten geçebilirsiniz. Çok şanslı bir süredesiniz, yani bir güzel olumlamalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda İş yerinizde arkadaşlarınızdan bazı kıskançlıklar olabilir diyor burada. Yükselme gibi, terfi alma gibi bir konular varsa acaba ben bu iş yerinde garanti e, işim e, süreli olabilir, kalabilecek miyim yoksa çıkartılacak mıyım? Korkusu, endişesi varsa, şüphesi varsa orada güzel olumlu e, sonuçların ve cevapların geleceğini söyleyebilirim. Bir yandan da e, bazı balık burcu arkadaşlarımız e, kendi iş yerini kurmak istiyorsa şayet e, ve burada güzel olumlu e, enerjilerin aktığını söyleyebilirim. E, şöyle bir şey diyeyim, hani kendi iş yerinizi kurmak istiyorsanız ya da ortaklı işler yapmak istiyorsanız burada lütfen biraz daha bu Eylül ayının ortasından sonra e, imzalara, sözleşmelere biraz daha ertelemenizi tavsiyede bulunabilirim. Çünkü e, biliyorsunuz Merkür'de retroda imzalarda biraz detayını incelemeniz gereken konular olabilir. Gözden geçirmeniz, daha e, detaylara inmeniz gereken e, konular önünüze çıkabilir. Yani e, iyi bir plan e, gerekiyor burada. Detayını e, analitik zekayla bu işlerin üstesinden de gelebileceğinizi gösteriyor harita. Ve e, şöyle bir durum var. Burada tabii bazılarınız kendi iş yerini yapmak, şey kurmak gibi bir mücadele ya da e, istek içerisindeyseniz burada o, ya bazılarınız ortaklı işler, bazılarınız kendi iş yerini kurmak gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz bu ay içerisinde. Dediğim gibi burada ortaklı mı daha iyi yoksa kendi iş yerimi kurmak mı daha iyi, bir orada ölçüp biçmek, tartmak gibi durumlar var. Sonradan zorluk yaşamamak için bunları daha önceden düşünüp güzel değerlendirirseniz sizin için hayrınıza olabilir diyebilirim. Sevgili balıklar, evet şimdi şöyle Sizlere Güneş burcu, yükseleni balık olan arkadaşlarımıza olumlama kartlarından, tarot kartlarından bakalım. Ek olarak bilgi alalım. Sevgili balıklar, bu Eylül ayında şimdi sizlere niye dediğim, şunu şöyle bir koyayım buraya. Evet arkadaşlar. Burçlar çok uzun sürüyor bu arada, onu da söylemeliyim. Gerçekten e, çok uzun zaman alıyor. E, zamanla yarışıyorum. Biliyorsunuz ben de evde boş duran oturan bir insan değilim. O yüzden de e, zaman kısıtlı oluyor ama sizlere de hepsini, yani on iki burcu bir günde çekmek gerçekten mümkün değil. Burada anlayışınızı ümit ediyorum. Anlayışlı olmanızı. Evet, e, ama bitirmeye çalışacağım. Şurada bir e, balığı da bitirdikten sonra dört burcumuz kalıyor. Onları da yapalım bugün inşallah. Bring die Liebe, e, ne diyor? Bring Liebe in die Situation. Her ne yapmak istiyorsan farklı düşünceler ya da ikili ilişkilerde, e, yani şimdi sevdiğiniz insanla olabilir. Bunlar da biraz daha sevgiyi ön plana koyabilirsiniz diyor. Sevdiğinizi söyleyin. Sevdiğiniz insanlara sevdiğinizi söyleyin. Evet. Überwinde deinen Stolz. Yani burada bazı ım, balık burcu arkadaşlarımızın e, ego yaptığını söylüyor burası. Ego, yani aşkta ego olmaz yani, bilhassa onu söyleyeyim. Aşkta ego olmaz. Yani hep karşı taraftan beklemektense beni izleyen taraf her kimse, hani o, o insan da ya da karşınızdaki kişi de olabilir. Her ikinizde de olabilir. Ya karşınızdaki kişi balık burcuna bakıyorsunuz ya da siz balık burcusunuz. Yani ego yapmayın burada diyor. Gurur meselesi yapmayın. Sevdiğinize, sevdiğin, e, sevdiğiniz kişiye sevdiğinizi söyleyin. Bakalım şuradan iki tane de şu destemden alayım. Astro kartlarımdan. Evet, şurada sekizinci evde Mars, e, siz- e, yükselen balıklar bilhassa ortaklı para gelirler konusunda sekizinci evde bir Mars terazi var. Burada e, böyle uyuşmamazlık ya da e, şuraya niye koymadık biz? Ay pardon, bizim balıklarımız nereye gitmiş? Şunu şöyle biraz arkaya alayım da sevgili balıkların kartını unutmuşum koymaya. Balıkların enerjisine iyimser, güzel ruhlu insanlar. Bakalım. Evet, e, toparlayayım burayı. sekizinci ev konuları, yani banka, miras yahut da ortaklı işlerden e, getirisi olan paralarda burada gerçekten Mars terazide. Yani demek istiyor ki Kazançlarda biraz e, uyuşmamazlık ya da çatışma ya da ne bileyim senin parandı benim paramdı, yok fazla aldın ben fazla aldım gibi bu konularda biraz dikkatli olun. Yoksa bir tartışma çıkabilir ya da bir e, gerginlik yer, e, ortaya meydana çıkabilir diyeyim. Bu Uranüs diyor. Aniden gelen bir şey var burada. Nedir bu aniden gelen diyesim? Şöyle bir bakalım. Bir farklı yani belki de e, farklılık yapacaksınız. Belki ortaklı işlerde artık ortaklık yapmayacaksınız. Öyle de olabilir. Her konuda değişik değişik senaryolar çıkıyor. Evet sevgili balıklar. E, şunu şöyle yapalım. Şu ikisini buraya alalım. Madem öyle. Bunlar da gözümüzün önünde dursun. Yani aşkta gurur yapmayın. Karşınızdaki kişiye yani sevdiğini diyor dile getir. Sevdiğini göster ya da dile getir. Yani sevdiğinizi, sevginizi hissettirin yani bu ay içerisinde. Artık e, Venüs Retro bitti. Yani düz seyrine çıktı. Bakalım. Evet sevgili balıklar için bir fırtına var. Nedir bu? Uranüs bir fırtına. Nedir bu? Bakayım hele biraz daha haritanıza da bakalım. Ee, yakın çevrenizden bakın. Arkadaşlar yakın çevre e, gibi konularda ya da e, en yakınlarınızla bir e, tartışma falan girmeyin buraya. Burada bir fırtına esiyor. Yani sıkıntı var. Ama nedir? Bahçe ve kapı. Ha şöyle de e, şuraya bir, bir kart çekeceğim. Sonra da şuradan bir tane kart çekeyim bakayım. Vareli bir diyor. Bakın burada gerçek bir aşk var. Partneriniz var mı yok mu? Varsa dile getirin. Yoksa gerçek bir aşk e, aşkla tanıya, tanışabilirsiniz. Hayatınıza yeni insanlar da girebilir diyor. Şurada iş konusunda bir kart alayım size sevgili balıklar için. Şu, ne diyecek? Aha, iki tane birden çektim. Bakalım iş konusunda size ne diyor? Uyanış on iki. Hmm. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin ol, olman önemli. Bu ermiş gibi uyanış yani baş melek e, Gabriel ve hava dokuzusu. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Bazı konular belki de sizi iş konusunda e, sıkıntı yapabilir. Benim aldığım kadarıyla enerji şöyle e, diyebilirim. Bazılarınız e, ortaklı işlerde yapıyorsanız orada bir sıkıntı çıkabilir. E, kazanç meselesinde. Yani şu şöyle e, bu benim kazancım, şu senin kazancın derken kazanç e, meselesinde konusunda bir tartışma meydana gelebilir. Aman aman burada Biraz uzak kalsanız bu konulardan iyi olur. Yani tartışmadan uzak ama iyilik yönünde burada bir e, oturup masada anlaşmak, konuşmak varken e, öfkelenmenize, sinirlenmenize gerekmez yani diyeceğim burada. Ama belli ki burada biraz gergin havalar esiyor sizde. Belli ki gergin havalar esiyor. Burada biraz dikkat edin. Bir olayın kişilere farklı bir açıdan bakmanız diyor. Geçici duraklama. Hmm. Şöyle şu kartlarımdan da alayım bir tane. Evet sevgili balıklar. Hmm, Lilit'lere bakın burada. <laughs> Acaba burada ne diyesim geldi? Bu Lilith e, hep çıkıyor. Lilit'ler zaten şu an nasıl desem size? Hmm, Venüs'le e, çok yakın bir aradalar. Yani burada ne bileyim iş arkadaşlarınızda kıskanç insanlar mı var? Yoksa kadınlar tarafından e, bir kıskançlık mı ya da e, göz nazar gibi bir şey mi alıyorsunuz etrafınızda enerji olarak diyesim geldi. Evet, böyle bir e, enerji yaygın şu an. Şöyle şuraya koyalım. Bakalım sevgili e, balıklar için daha ne diyecek? Şöyle birlikte yorum yapalım. Sevgili balıklar. Niye dedirttim? Hı. Sevgili balıklara bir bakalım. Sizde neler oluyor bakalım. <laughs> Nedir? Neye dikkat etmeniz lazım bu ay? Bazı sevgili balıklar, yani yalnız olan yeni aşklar tanışabilir. Gerçek aşk diyor çünkü. Gerçek aşkla karşılaşabilirsiniz. Bazılarınız da tabii daha farklı. Partneriniz varsa burada lütfen tartışmalardan uzak durun. Sevdiğinizi söyleyin. Burada hmm, evet burada çok büyük arkanalar çıktı bakın. Mahkeme, Azize ve ölüm kartı. Ee, bu nedir diyesim geldi. Açı birazcık daha açalım bakalım. Evet, değnek kraliçesi ve e, kılıç altılısı. Balıklar ne yaptınız? Sizin değerinizi, kız, kıymetinizi bilmeyen kişilerden de uzak durun diyesim geldi. Vallahi burası da bir şey. Bakın e, ikili kartlar çıktı. Böyle sanki şuradan birazcık da destek alacağım. Bu mahkeme neymiş? Yani bir mahkeme süreci eğer bekliyorsanız, bakın burada onu da söylüyor. Çünkü Mars e, terazide, Mars terazi on ikinci, on ikinci ev. Yani e, hak hukuk e, şeyleri de vardır. Yani para konusunda belki de bir mahkemelik bir durum varsa Burada da bir olay e, tartışmalı da olabilir eğer şayet bazılarınız da, bu hepinize geçerli olmayabilir ama bazılarınız mahkemelik işiniz varsa orada bir e, yani bayağı bir bir şeyler e, istediğiniz gibi gitmiyor olabilir, bitmiş bir şey yani sanki burada sonucunu bekliyorsunuz gibi. Bazılarınız geçmişte e, yani bu durumu yakın geçmişte yaşamış olabilirsiniz. Bazılarınız da şu an içinde bulunuyor da olabilirsiniz. İkilemleriniz var, kararsızlıklarınız var. Neden diyesim geldi. Ama bu mahkeme konusunu bir aydınlatalım bakalım. Bu ne demek istiyor bize? Çok fazla kartlar atıyor. Şuraya bir bakayım. Burada bir gidiş var sevgili balık. Bu kendi e, balık burcum size anlatıyor. Bir yerden e, gitmek mi istiyorsunuz ya da sizi mutlu etmeyen e, bir ilişkide misiniz diyesim geldi. Yoksa aldatıldığınızı mı düşünüyorsunuz? Böyle bir durum mu var? Lilith e, ya da şöyle hmm, acaba beni eşim aldatıyor mu, partnerim aldatıyor mu diyorsunuz. Yahut da burada bir kıskançlık da olabilir. Bakın bir kıskançlık da olabilir. Evet. Şuraya bir mahkemeye bir kart alayım. Bir bakalım nedir? Dünya kartı diyor. Yani bir sürecin sonuna gelinmiş burada. Eğer bir mahkeme süreci ise bu tamam sonuçlanacak diyor. Nedir bu gizli olan, bu beklediğiniz nedir? Bir bitiş var burada. Bakın büyük arkanalar çok çıktı. Yani belli ki bazı balık burcu arkadaşımız gerçekten bir bitiş e, şey yapacak. Dur şurada ermiş attı ama nedir bu? E, Azize nedir? Saklı gizli olan bir şey mi? Yoksa neyi bekliyorsunuz? Onun artık e, sonuçlanması mı diyesim geldi. Burada şuraya bakacak olursam üç kartımız bir mahkeme bekliyorsunuz. Sanki e, bu sabırla beklediğiniz bir mahkeme süreci var ama orada da bitiş var. Yani tamamen bitiş. Şuraya bakalım Azize'ye. Evet, kılıç yedilisi. E, belli ki burada bakın <laughs> yılanlar var ya da şey nedir? Kılıç yedilisi bu. Burada bir düşmanlık mı var diyesim geldi ama ya yalanı yalan yalandan ihanetten dolayı bir mahkeme sürecine girdiniz. Tabii bu hem iş konusunda da olabilir ama özel de olabilir. Sizin özel hayatınızda bir mahkeme sürecinden de geçiyor da olabilirsiniz. Misal örneğin boşanma gibi bir durum olabilir. Değilse iş, iş kariyer anlamında böyle bir sıkıntı yaşadıysanız ortaklı işler gibi ya da bir iş yerinde bir mahkemeye kadar dayanan bir durum varsa onu da anlatıyor. Burada yanlış giden belli ki bir durum varmış. Bu kılıç dörtlüsüyle dokuzlusu ne demek istiyor? Evet, burada bir gidiş var.
Hakkınız mı yendi diyeceğim yoksa burada bir şey olmuş. Daha doğrusu bitiş neyle alakalı? Sanki bir evlilik bitiyor. Bakın bu Aziz, Aziz de onu anlatır zaten. Aziz bunu anlatır. Yani e, bir evliliğin bitişi sanki. Bazılarınızda gerçekten bir evliliğin sonucu, yani evlilik bitmiş, mahkeme sürecinden geçiyorsunuz ve o sonuca eriyor. Öyle bir şey de aldım. Doğru mu anladık? Bakalım. Oo. Yani gerçekten <laughs> şeytan kartı çıktı. Bir e, hani nasıl desem toksik bir ilişkiden e, çıkıyorsunuz sanki burada. Böyle geldi bana. Hmm, evet. Daha böyle ben ne istediğimi biliyorum dediğiniz ve de artık e, yani farklı bu durumdan çıkmak istediğinizi ama gideceksiniz. Yani eğer bu mahkeme işi varsa, bakın burada ortaklı para, nafaka gibi bir durum varsa sekizinci ev orada da şey haritada da gösteriyor zaten, yani şeyde transitlerde. Şu Eylül ayında bunlar söz konusu olabilir, gündeme gelebilir, gündeme gelebilir. Boşanma gibi davaların sonucunu alabilirsiniz. Bir süreç kapandığını da şey olumlu sizin yönünüzden olumlu olacağını da söylüyor. Peki bu nedir, bu kılıç ikilisi, değnek ikilisi nedir bunlar? Niye böyle ikili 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 e, şeyler? Evet. İmparator ve ermiş. Hmm. Şimdi bu kapatmışsınız yani bilhassa kendinizi bu olaylarda belki de çok e, üzülmüşsünüz. Belli ki sizi uzun zamandır üzen bir durumdan çıkanıyor, çıkıyorsunuz. Ve de burada zaten uyanış da diyor. Yani bir şeyin daha daha çok e, farkına varmış olabilirsiniz. Şuraya bir bakayım. Olay ve kişiler farklı bir açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli. Çünkü burada da çıktı. Hava dokuzusu, kılıç dokuzusu, kılıç dokuzusu. Artık seni bu kadar uzun süredir üzen her neyse, hem işte olabilir hem partner e, gibi konularda, eş, partner, aşk gibi konularda artık onları arkana bırakacağını. Yani burada büyük bir uyanış, hem burası uyanış hem burası sanki aynı olayı anlatıyor bana. Şuraya bakayım, şey yapmayayım da çok fazla. Evet, böyle anlattı bana. Bu ikilemlerinizden, ikilem değil de böyle kapatmışsınız sanki kalbinizi kapattınız. Siz ne istediğinizi biliyorsunuz artık. Bu toksik e, olaylardan sizi üzen, ihanet, e, bu kılıç dörtlüsünden önce kılıç üçlüsü geliyor. Belli ki bir ihanet olmuş. Şurada bir aldatma da olabilir. sekizinci evlen Lilith'in orada pek e, güzel değil yani. Şu an belki de iş arkadaşlarınızdan dolayı da olabilir. Her iki yönden de olabilir diyor. Şöyle yapalım, şöyle kenara koyalım. Dursun bakalım bu böyle. Hı. Peki, Daha şu kartlarımızdan da alalım. Ne demek istiyor daha size? Evet, şundan aldım demek. Evet. Hangisinden almadım daha diyesim geldi. Şu kartlardan alalım. Bakın burada gerçek aşk da gösteriyor. Sizi tatmin etmeyen, artık sevgiden ya da size sevgisini göstermeyen, böyle ihanet gibi ne bileyim bir şeyler yaşatmışsa, eşiniz olur, partneriniz olur. İlla evli olmak zorunda değilsiniz. Görüştüğünüz insan olabilir. Her neyse onlardan artık uzaklaşacaksınız. Bazılarınızda ciddi bir mahkeme süreci var. Bazılarınızda gerçekten de hem iş e, arkadaş çevresinden hem de partner tarafından böyle bir uzaklaşma, gitme var. Evet. Şuraya bir aşk düştü. Neymiş o aşk bakalım. Sevgili balıklar. Neyi bilmemiz lazım daha? Şöyle yapayım. Aşk konusu da bize ne diyeceksin? Aniden bir şeyi bitirmek de e, olabilir. Bakın burası e, bir şeyin bitişini anlatıyor. Ne getirir Uranüs? Yani şok edici olaylarla da e, karşı karşıya bırakır sizi. Birden köprüleri kesip atabilirsiniz. Şuraya bakın. Balıklar için üç tane daha kart alayım bakalım. Aşk anlamında ne demek istiyor size? Evet. Bakın <laughs> hemen göstereyim size. Yılan diyor belli ki. Hani bu kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi, şey kılıç e, nedir? Kılıç dörtlü, kılıç yedilisi ya da dokuzlusu boşuna gelmez. Burada ya ihanet oldu, ya arkanızdan iş çevrildi, ya yalanlar oldu, ya entrikalar oldu. Bir durum yaşamışsınız. Ama burada diyor kelebek, bakın burada yeni bir aşk, wahre Liebe diyor. Evet ve çocuk. Hmm. Burada yepyeni bir aşk. Bazılarınızda bak senaryo senaryo değişebilir. Hepinize hepsi uymak zorunda değil. Ama şöyle şöyle diyeyim, bazılarınız e, boşanma sürecindeyse artık bir şeyin e, davanın sonucunu bekliyorsa o bitiyor. Eğer bazılarınız da partnerinizin ya da eşinizin, arkadaşınızın, dostunuzun, her kimse ortak e, bir ne derler eş, partner, ortaklığı, beraberlik, her neyse orada bir şeyler <laughs> gördüğü şey ortaya çıkabilir. Bu, bu durumu tamamen terk edebilirsiniz. Aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz gibi gibi konular var burada. Çünkü burada şeytan kartıyla size iyi, iyi gelmeyen durumlardan artık çıkacaksınız. Azize'nin üstüne geldi. Azize genelde evliliği de anlatır. Evlilikleri.
Ya da size uymayan kişileri, ailenize uymayan kişileri artık ya da aile çevrenizde size yakışmayan, uymayan kişileri de orta bir bitiş var diyor. Ama diğer yönden kalbinizi kapatmayın. Yani burada sanki böyle hem böyle e, sınır çekeceksiniz, kalbinizi kapatacaksınız ama şöyle bir şey var. Birisi böyle size e, bir durum yaşattıysa, ihanet gibi, yalan dolan her neyse, herkese de kapatmak zorunda değilsiniz sevgili balıklar. Bunu artık uyanış, farkındalık ve ne istediğimi biliyorum. Ben artık kendi yoluma gitmek istiyorum. Yeniliklere açılıyorum da diyebilirsiniz. Burada yeni kişiler de hayatınıza girebilir. Bakın burada çocuk var. Çünkü burada yeni bir başlangıç, kelebek var. Bir dönüşüm. Taze, yepyeni, yepyeni bir aşk da gelebilir. Yani yapayalnız kalmayacaksınız. Bu sizi ihanete uğratan ya da böyle ara bozucu insanlardan, bakın burada da çıktı. Yalan ve mezar da çıktı. Vay be. Yani böyle bir şey olmuş. Ne, her neyse bunu siz daha iyi bilirsiniz ama buradan bir gidiş var. Tamamen kapatıyorsunuz bu davaları. Hadi bakalım. Ee, inşallah e, gün yüzüne çıkacak olaylar var yani burada. Evet. Sevgili balıklar, her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.